Şimdi dolunayımız çok anlattığım bir dolunaydı. Kirli bir dolunay. Neden kirli? Dolunayın kirlisi mi olur diyecekler hemen. Dolunay Plüton'la işbirliği yapıyor. Plüton yeraltı gezegenidir ve dolayısıyla 2016 Temmuz ayında yaşanan kirli dolunayın bir kardeşi bu ve 20 Temmuz'da yaşanmıştı Oğlak Burcu'nda geçen senede ve bu senede 16 Temmuz'da etkilerini görmeye başlamıştık. Bu senede 6 Temmuz'da etkilerini görmeye başladık ve 9 Temmuz, yani bugün Türkiye saatiyle öğle sularında yaşanacak. Şimdi dolunay gökyüzünde önce süzülür. Evet, heybetiyle, ışığıyla hepimizi büyüler. Şiirlere, masallara roman, yani hikayelere, şarkılara roman olur.
Konu olur tabii.
Ama astrolojik olarak baktığınızda her dolunay yapıcı değildir. Bazen yıkıcıdır. Çünkü hepsinin farklı farklı mizacı ve karakteri vardır.
Her birinin başka etkileri mi oluyor?
Yıl içinde en az 20'den fazla dolunay yani 20'ye yakın dolunay, yeni ay gerçekleşebilir. Ama baktığınızda bazı döngülerde tutulmalar dışında en serti, en katısı, en her şeyi ortaya çıkaran bir dolunay vardır. Bunu kitabımda da çok yer vermiştim ve kitabımda hem dünya siyasetinin hem Türkiye siyasetinin temalarını oluşturduğumda bu Temmuz ayının temasını da bu kirli dolunay oluşturuyor. Kirli dolunay demek bizim hayatımızı kirletecek değil. Hatta tam tersine hayatımızı, gündelik hayatınızdaki ilişkilerinizi, işteki beklentilerinizi veya engel gördüğünüz o kirlerin ne olduğunu bir türlü anlam veremediğiniz konuları bu döngüde çözeceğiniz anlamına geliyor. O yüzden de kirli dolunay aslında arkamızdan çevrilen işleri, bilmediklerimizi öğreneceğimiz anlamına geliyor.
Ortaya mı çıkaracak?
Yani siz ya örneğin bir yerde çalışıyorsunuzdur, yükselmeyi bekliyorsunuzdur ya da zam bekliyorsunuzdur ve arkanızda dönen dolapları bir türlü bilmiyorsunuzdur. İşte bunları öğreneceksinizdir.
Peki bu bütün burçlar için mi geçerli olacak yoksa özellikle etkileyeceği burçlar var mı?
Hepimiz için geçerli. Tabii özellikle yani %90 etkileyeceği burç tabii ki Oğlak.
Öyle mi?
Tabii %80 etkileyeceği yengeç. Daha sonra %70 etkileyeceği, oran oran gideyim hatta daha rahat anlaşılsın, Koç burcu. %60 etkileyeceği Terazi burcu. Daha sonraki burçlar daha böyle yanından geçirecek mutlaka. Çünkü evet, ama Yay burcu da son 2,5 yıldır da Satürn'den çok zorlandı.
Neyse ki yay burcu sonlara kalıyor gibi görünüyor şu anda.
Şunu unutmayın, astroloji dünyaya yakın gezegenlerin yeryüzüne etkileridir. Astroloji bir inanç veya bir batıl inanç değildir. Hesap kitap işidir. O yüzden de bir şeye inanmak zorunda değilsiniz. Nasıl hava durumundan haberdar oluyorsanız burcunuzda gezegenlerin misafir olduğunu öğrenebilirsiniz. Örneğin siz diyorsunuz ki şimdi bana Yay burcu. Ve Yay burcunda Satürn denilen zor bir gezegen yaklaşık 2,5 yıldır Yay burcu takım yıldızının, hatta daha böyle bilimsel bir cümle kullanayım, misafir oluyor ve dolayısıyla da Satürn gezegeni zor bir gezegendir. Kendi anlattığı gibi bilimin soğuk bir gezegendir ve yay burçlarını hakikaten gece gündüz demeden çalıştırıyor.
O yüzden de yay burçları bu 2,5 yıllık döngüde ne öğrendilerse öğrendiler.
Gerçekten öyle oluyor galiba.
Ama bu 2,5 yıl yay burçlarını zorlarken, disiplini ve kendi yapısını ortaya bulmaya çalışırken yay burçları bu yaklaşık 15 günlük evrede de hepimizi etkileyen bir dolunayla karşı karşıyayız. Neden bizim için bu kadar dolunay baskın? Mesela Amerika'nın güneş burcu, yani kendi burcu yengeç. Türkiye'nin kendi burcu biliyorsunuz akrep. Dolayısıyla bu burçların tam karşısında, yani toprak elementine gerçekleşip toprağı hareket ettirecek, içimizdeki köklerimizi, inandığımız değerleri zorlayacak bir takım yüzleşmeler yaşatıyor. Dolayısıyla da Oğlak Burcu kendi içinde bilenler zaten bilir. 2009'lardan, 2012'lerden bu yana keskin dönüşümler geçiriyor. Çünkü Plüton var. Hatta hatırlarsınız, habercilerin çoğu hatırlar ve izleyenler de hatırlar. 2012'de astrolojik olarak Mayaların bir kıyamet kopacağını söylemişlerdi. Hatırlar mısınız?
Elbette gündem oldu.
Evet, gündem oldu.
Haftalarca İzmir'e taşındı gazetecilerde.
Tabii dünyada biz bekledik acaba evet kıyamet mi kopacak diye. Aslında orada astrolojik dev bir olay vardı. Yani Plüton burç değiştirmişti ve Oğlak'a geçmişti. Şimdi bu sert gezegenin mayası, hareketi sert gezegenin üstünde kirli bir dolunay gerçekleşirken güneş karşıtlık yapıyor. Bu bizi bir şeylerle yüzleştirecek. Özü bu. Yüzleşme var işin içinde.
Evet.